Romalılar döneminde tasvir kelimesinden türetilerek İkonya adı verilen Konya'nın tam merkezinde Alaaddin Tepesi'nde üç yüz elli metreye iki yüz elli metre ebadında yerden yüksekliği yirmi metre olan Alaaddin Tepesi'nin tam ortasına iki dönemde yirmi altı yıllık arayla muhteşem bir cami yapıldı. Anadolu'da her şehirde bir ulu cami vardır. İşte Konya'nın da en eski camisi ve ilk camisi, halk tarafından da Ulu Cami olarak bilinen camisi Alaaddin Camisi'dir. Bu camide yirmi altı yıl ara verildikten sonra birinci İzzettin Keykavus ve hemen ardından Osmanlı dönemindeki Kanuni Sultan Süleyman demek olan Alaaddin Keykubat tarafından bitirilmiştir. Dört sultanın burada imzası bulunmaktadır. Dört sultanın burada emeği bulunmaktadır. Birinci etapta Sultan ikinci Kılıç Aslan, yani fark etmeden Türk kültüründeki kut inancını harekete geçirerek kendi evlatları arasında Doğu Batı ekseninde Kaan, Han, Yapku, Şanyu, İdikut, İlteber biçiminde on bir eşit parçaya böldükten ve evlatlarına bu toprakları verdikten sonra farkına varmadan devletin yıkımını hızlandıran ikinci Kılıç Aslan tarafından şu an görmüş olduğumuz külahlı kümbet yapıldı. Bu kümbet Selçuklu sultanlarının, Selçuklu hükümdarlarının son istirahatgahıdır. Osmanlı döneminde adına türbe denilen mezarlıklara Selçuklu döneminde kümbet denilmiştir. Kümbet nedir? İşte kümbet budur.
Bol miktarda doğuda, Anadolu'da ve Selçuklu'nun ve beyliklerin bulunduğu her yerde hakimiyetini mimari anlamda bu topraklara kazıyan bu kümbetin içinde de sekiz tane hükümdar bulunmaktadır. sekiz hükümdar, İzzettin Keykavuslar, Gıyasettin Keyhüsrevler, Alaaddin Keykubatlar, Rukneddinler, Mesutlar, velhasılı kelam Selçuklu Devleti'nin en iyi dönemini, Selçuklu Devleti'nin en kötü dönemini gören insanlar tam arkamızda bulunmaktadır. Hemen ardından Alaaddin Keykubat bu e, kümbetin yanına muhtemelen sonraki dönemlerde padişahlık yapacak olan sultanlara kümbet olsun diye ikinci bir kümbeti yapar. Fakat vefatıyla kümbet yarıda kalır. Kümbet tamamlanamaz ve şu an görmüş olduğumuz mermer görünümlü bu yapının içinde herhangi bir sultan yatmamakta, hatta kimse yatmamaktadır. Bu topraklarda bulunan bu caminin içindeki Sultanlar Haziresinde sekiz tane sultan bulunmaktadır. sekiz sultanın da tamamı işte bu e, külahla, metal külahla kaplanmış olan kubbesiyle birlikte bu kümbetin içinde bulunmaktadır. Kimler var bu kümbette? Birinci Rukneddin Mesud, ikinci Kılıç Aslan, birinci Gıyasettin Keyhüsrev, ikinci Rukneddin Süleyman Şah, birinci Alaaddin Keykubat, ikinci Gıyasettin Keyhüsrev, dördüncü Rukneddin Kılıç Aslan ve üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev. Hepsi içeridedir. Ruhlarına El Fatiha.